Demek izledin beni.
Evet oğlum. Ne kadar duygulandığımı sana anlatamam.
Çok sevindim. Biz de dedemle törenden yeni çıktık, eve gidiyoruz.
Seni yüz yüze görüp tebrik etmeyi çok isteriz Can. Bugün bana gelmek ister misin? Hem bak anneannen de çok sevinir.
Dedemle bir konuşup haber versem olur mu?
Olur. Tabii tabii olur. Dört gözle senden haber bekliyorum.
Tamam.
Can Can, annenle mi konuştun?
Evet dede, beni görmek istiyorlar. Oraya gitsek bir sakıncası olur mu?
Hiçbir sakıncası yok. Bugün senin günün. Deniz, ışıklardan dönelim. Dilek Hanım'ın evine gidiyoruz.
Tabii efendim.
Niye bu kadar zahmet ettiniz? Teşekkür ederim.
Hiç zahmet olur mu? Ben de beğenmene çok sevindim. Ben de anneannen de seninle o kadar gurur duyduk ki.
Çok sağ olun.
E şimdi ne olacak?
Ee, yani yarışmanın Avrupa ayağı için hazırlık yapıyorum. Ama hangi ülkede olacağı belli değil.
Avrupa şampiyonu da olacağından hiç kuşkum yok benim. Akıllı oğlum benim. Bak bakalım bu meyveli keki beğenecek misin?
Mümtaz Bey, Can'ı getirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Dilek çok memnun oldu. Tabii ben de.
Rica ederim Sevil Hanım, ne demek? Can'ın Dilek'le kurduğu diyalog beni de çok mutlu ediyor.
Can Dilek'e çok çok iyi geliyor. Kim bilir belki ileride her şey daha iyi olur.
İnşallah Sevil Hanım, inşallah. Torunlarımın mutluluğu ve huzuru benim için en kıymetli şey.
Çok güzeldi.
Afiyet olsun. Can, sana bir şey sormak istiyorum. Mert hala o kadınla görüşüyor mu?
O kadın dediğiniz Melek abla mı?
Evet, o kadın.
Hayır, görüşmüyor. Ama siz niye bu kadar Melek ablaya kızıyorsunuz? O kötü birisi değil ki. Hem Memo'nun çalınmasında onun hiçbir suçu yok ki.
Bunu nasıl söylersin Can? O öz oğlumu benden kopardı.
Ama Melek ablanın bir suçu yok ki. Hepsini o korkunç kocası yaptı. Melek abla Memo'yu sevgi dolu bir yuvada büyüttü.
Bazen bu konuda benden şanslı olduğunu düşünüyorum. Ben annesiz büyürken onun yanında Melek abla vardı.
Bunu nasıl söylersin Can?
Memo çalınmıştı. Peki ya kötü adamların eline düşseydi? Melek abla olmasaydı? Ne ben ne de siz Memo'ya kavuşamayacaktık belki de.
Bu çok zevkli.
Ya hadi Memo ya. Çiğdem dört kere oynadı. Ya ben daha bir kere oynamadım yani. Bana böyle ceza vermeniz hiç hoş değil.
Ya sen buna ceza mı diyorsun? Biz senin cezana daha karar vermedik.
Nasıl? Neden ya? Özür diledim o kadar. Yapmayacağım işte bir daha.
Bizi o kadar oyaladın, bize o kadar yalan söyledin. Bunun cezası kalacağını mı düşündün?
Tabii oğlum, büyük bir ceza vereceğiz. Hala düşünüyoruz.
Ya şu an şaka yapıyorsunuz değil mi yani? Hani beni korkutmak için yani insan kardeşine, takım arkadaşına ya böyle bir ceza vermez değil mi?
Nasıl hala böyle konuşuyorsun anlamıyorum Bedir. Bana kalsa seni çoktan takımdan atmıştım. Sen Memo'ya dua et.
Sen beni takımdan falan atamazsın, tamam mı?
Of! Of! Ne yaptığını gördün mü? Her şeyi mahvediyorsun ya.
Ya Memo vallahi isteyerek olmadı ya vallahi.
Bedir, ceza olarak gidip onu sen alacaksın.
Ya ben oraya tek gidemem ki. Ya Pelli ise? Ya.
Saçmalama Bedir ya, çocuk musun?
İçeri girmemiz lazım. Başka yolu yok.
Yıllardır burada kimse yaşamıyormuş. Yani gizlice girip çıkabiliriz. Kimseye yakalanmayız.
Kapıyı açmamız lazım.
Ya içeride korkunç bir şey varsa?
Senin mızmızlanmaya hiç hakkın yok bir kere. Aynen Bedir, hepsi senin yüzünden.
Evet Bedir, dua et de helikopter bozulmamış olsun. Zaten bizim oyuncağımız bile değil, emanet mal.
Başardım Memo.
Hadi hadi. Şşş. Ulan Bedir ya. Ne yapıyorsun, hepimizi korkuttun?
Ya o da beni korkuttu.
Ama bu heykeller çok eski şeylere benziyorlar.
Hadi oyalanmadan şu helikopteri bulup çıkalım şuradan. Bir dakika, bir araba sesi geldi. Ben bir gidip bakayım.
Gümrükteki adamınla konuştun mu?
Evet. Bizi kontrol noktasından geçirecekler. Bulgaristan'da da başka bir adam karşılayacak.
Heykellerin alıcısıyla buluşmak için yirmi dört saatimiz var.
Çabuk saklanmamız lazım. Birileri gelmiş. Hadi.
Oh, buraya buraya çabuk.
Hadi gidin. Hadi.
Dikkat et, sorun istemiyorum.
Merak etmeyin. beş yüz bin euroya kavuşmamıza çok az kaldı. Ne oluyor lan?
Lan!
Ne oluyor lan? Dur! Koş, koş! Açma, dur!
Bedir iyi misin? Bedir! Bedir!
Çekilsene be!
Ah! Ah! Bırak! Bırak! Bırak!
Yapma! Hemen polise gitmemiz lazım.
Bırakın bizi!
Ne zaman oldu bu anlattıklarınız?
Biraz önce koşarak geldik.
İyi yaptınız. Hemen harekete geçin, adamları elinizden kaçırmayın. Memo'yu da yanınıza alın, o evi biliyor.
Sence Memo'lar bize yetişebilecek mi?
Bilmiyorum. Umarım yetişirler.
İmdat!
Ya bırakın bizi!
Patla şunların ağzını ya.
Bırakın!
İmdat! Bağırma! İmdat! İmdat!
Kes sesini.
İmdat! İmdat!
Sus lan.
Hepsini aldın mı?
Evet. Bu çocukları ne yapacağız?
Yüzümüzü gördüler, burada bırakamayız. Yanımıza alacağız.
Doğru diyorsun.
Yürüyün, bizle geleceksiniz.
Kalk.
Eğer susmazsanız daha çok canınızı yakarım. Anlaşıldı mı? Hadi yürü.
Hayır.
Al şunu, al al.
Hadi polisler gelmeden bas gaza.
Siyah bir jipti.
Peki plakasını alabildiniz mi?
Yok.
Amirim bunları bulduk. Bu sizin sanırım.
Evet.
Amirim bir de not defteri bulduk.
Ha bu Çiğdem'in defteri. Aa. Plakasını yazmış arabanın.
Tüm ekiplerin dikkatine. otuz dört Bursa, Samsun, Fatsa dört yüz otuz plakalı aracı arıyoruz. Siyah bir jip. Tüm ekiplerin dikkatine, tamam. Arkadaşın çok akıllı davranmış. Merak etme. Artık adamların bizden kaçma şansı yok. Demek defteri geride bırakmayı akıl eden kahramanımız sensin.
Evet, işinizi kolaylaştırmak istedim.
Vay be, helal sana Çiğdem.
Sayenizde büyük bir tarihi eser kaçakçılığını engelledim. Hepinizi tebrik ediyorum. Neydi sizin takımın adı?
Beş Kardeşler takımı.
Aferin Beş Kardeşler takımı. İyi iş çıkardınız. Ama sizi uyarmadan yapamayacağım. Böyle tehlikeli yerlere girmeden önce bir kez daha düşünmelisiniz. Hatta mümkünse bir büyüğünüzden yardım almalısınız. Çünkü her zaman bu kadar şanslı olamayabilirsiniz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi bakalım.